Hakikaten çarşımız çok sıkışık kalmış. Hem dereceye giden araçlar, minibüsler hem de Yüksekova'ya giden, özellikle de Yüksekova'ya giden minibüsler, çünkü çok ciddi geniş bir filosu var. Bunlar çarşı merkezinde kalıyor. Şimdi bu araçlar da gün boyu çarşı merkezine çekiliyor. Dolayısıyla ciddi derecede bir yığılmaya sebep oluyor. Yığılmayı biraz daha en aza indirme adına bizler şehir dışına, yani şu anda bulunduğumuz noktaya bir inşaat yaptık. Ee, içeride kalan bu hem dereceye gidecek olan e, servislerimiz hem de Yüksekova'ya gidecek olan servislerimizi buraya taşıyacağız. Buraya taşıdıktan sonra şu alt kısmı da burada elden geçirip e, sadece sırası gelen servis gelecek şurada. Hemen dükkanların önünde duracak. Diğer e, araçları da şu aşağı kısma park edeceğiz. En azından o yığılmaya, yığılmanın önüne geçmiş olacağız. Tabii kesinlikle yani o e, servisleri bizler merkezden alacağız. E, bazı günler ellinin üzerinde minibüs oluyor çarşı merkezinde. Bu çok ciddi derecede bir yığılmaya sebep oluyor. Yani inşallah bir ay içerisinde o e, servisleri çarşı merkezinden alıp şehir dışına çıkaracağız.